Ne sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.
Aksiyon dolu macera Ben Bu Cihana Sığmazam geçtiğimiz haftaki bölümüyle adeta izleyiciyi ekrana kilitledi. Zirveye oturan yapımın salı akşamki yeni bölümünden önce geçtiğimiz haftanın önemli anlarına birlikte bakalım.
Her şey açık ve meydanda, ben bu cihana sığmazam.
Tatavlalı Basilius'u tutulduğu yerden kaçırmayı başarır. Cezayir verdikleri kayıplara çok üzülmüş, Basilius'un kaçmasınaysa sinirlenmiştir. Yurt dışına çıkmaktan başka şansı kalmayan Basilius'a son anda bir baskın düzenlenir ancak başarı sağlanamaz.
Hey Cezayir! Tito! Neredesin Allah'ın cezası? Atla arabaya, atla arabaya. Çabuk, çabuk, çabuk.
Annesinin durumuna çok üzülen Suna babasına Orhan'ı Süheyla'nın vurduğunu söyler. Cezayir duyduklarından sonra Süheyla ile yüzleşir ve gerçeği onun ağzından da duyar. Kendisine tavırlı olan Leyla ile konuşmaya giden Cezayir onu çok sevdiğine ve asla kaybetmek istemediğine ikna eder.
Kardeşimi kaybetmeyi göze alamam.
Peki ya Suna? Suna seni kaybedebilir mi? Hı? Ben seni kaybedebilir miyim?
Senin bana ihtiyacın yok. Daha önce yıllarca bensiz yaşadın. Belki de hayatında olmamam daha iyi olur senin için.
Nasıl iyi olur? Buna sen mi karar veriyorsun?
Demek istediğim...
Bak, böyle konuşup hem bana hem de kendine haksızlık ediyorsun. O zaman mecburdum. Başka çarem yoktu. Gittim. O günler bitti Leyla. Bak buradayım. Yanındayım. Mecbur olduğum için değil, istediğim için. Seni buradan çıkarıp evimize götüreceğim. Bunun iki nedeni var. Birincisi masumsun. İkincisi seni çok seviyorum.
Orhan'ın yaşama ihtimalini aklından çıkaramayan Süheyla önceden bildiği bir mekana giderek onu bulur. Süheyla'yı bir tehdit olarak gören Orhan genç kadını öldürecekken Cezayir onu kurtarmayı başarır. Orhan'ı öldürmediği kanıtlanan Leyla'nın eve dönmesi herkesi çok mutlu eder.
Annem. Hoş geldin. Of şükür Leyla. O 2 gün bir yıl gibi geldi bize.
Ne dedim ben sana?
Sen kralsın. İyi ki geldin. İyi ki.
Geçti. Hepsi bitti.
Geçtiğimiz haftalarda Cezayir'in vurulmasıyla yarım kalan romantik konuşma Leyla'nın eve dönmesiyle kaldığı yerden devam eder.
Cezayir o gün böyle yarım kalmasaydı, bunlar olmasaydı ne söyleyecektin bana?
Uzun bir konuşma yapacaktım. Ama kısa bir şey kaldı aklımda. Kendi kendime soruyordum hep. Kimsin Cezayir Türk'üm? Kim için ölürsün? Kim için yaşarsın diye. Vatanın için ölürsün. Ailen için ölürsün. Kızların için ölürsün. Dostların için ölürsün ama kim için yaşarsın? Sen benim ne kadar yaşasam da doyamayacağımsın. Öncemsin, sonramsın, dünümsün, bugünümsün, yarınımsın. Sen yüzüne her baktığımda varlığına şükrettiğim nihayetimsin. Sen benim ömrümün yalansız, dolansız, hesapsız, çıkarsız kadınısın.
İkili arasındaki romantik anlar, Süheyla'nın kurtarıldığı mekandaki çatışmada oğlunu kaybeden Sabit'in intikam almaya gelmesiyle bozulur. Sabit, Cezayir'in canını kendi yara aldığı yerden yakmaya kararlıdır.
Ben senin kadar vicdansız değilim Cezayir Türk. Bana oğlumla vedalaşma fırsatı bile vermedin. Ama ben sana vereceğim. Hadi bakalım. Hoşça kal de kızına.
Sabit.
Şaka.
Beni ne olur bırak, ben hiç kötü bir şey yapmadım ki sana.
Ne yaparsın kızım? Hayat böyle işte. Babaların günahını maalesef çocuklar ödüyor.
Etkileyici bir bölüm finaliyle heyecanı zirveye taşıyan Ben Bu Cihana Sığmazam yeni macerasıyla Salı akşamı ATV'de.
Baba.
Sen hiçbir şey yok.